Vallahi sırtımı döndürüyorum, mahsustan bilerek yapıyorum ki adam alsın, gücü yok. Bir tane utanık ise ben sırtımı döndüreyim, bakayım alıp gidiyor, ben önüne çıkıp da demiyorum niye aldın. Adam durumu yok, parası yok, boş ver diyorum. Yani her gelen bir tane iki tane alıyor. Ben bu parayı günde üç yüz üç yüz lira meyvemi yiyorlar. Yok diyorum, ben idare ediyorum. Yani gerçekten öyle.
Hayır soruyorum mesela on lira, ben bunu on lira niye nasıl vereyim? Ben bunu diyorum on lira buna vereceğimi diyorum, keyfi bir çekirdek olarak on lira vereceğime giderim on liraya diyorum iki tane ekmek alırım yine karnımı doyururum diyor. Yani bizde artık keyfi harcamalar yok.
Yol yaptı, köprü yaptı, hastane yaptı diyorlar.
O, onu yapmak zorunda. Vergi alıyor bende, vergi, vergi. Vergi alıyor. O devletin işi. Yol yapacak, hastane yapacak, okul yapacak. Değil mi?
Alamıyorlar bir şey. Bak burada kirazın kilosu elli altmış lira. İncir olmuş seksen lira. Kiraz seksen lira. Çilek otuz kırk lira. Her şey bağlı, hiç millet zor durumda, size söylüyorum. Yani bu büyükler hiç düşünmüyor mu? Bu cepleri dolu nasıl olsa. Karnları da tok, düşünen yok değil mi? Düşünen yok. Bak millet ne halde, bir kilo alamıyor, iki yüz elli gram. Ben gramlarla belim ağrıdı, iki yüz elli gram tarta tarta belim ağrıdı. Öyle basit midir abi ya?
Biz insanlara mikrofon uzatıyoruz. Herkes durumdan memnun.
Hiç durumda memnun olan da yok. Üzerime gelen nalet olsun diyor, nalet olsun, nalet olsun, nalet okuyorlar. Biz teselli veriyoruz, abla iyi olur, iyi olur, iyi olur. Vallahi alamıyorlar. Bak yarım kilolarda dartmada belim ağrıyor. Yani durum kötü, size söyleyeyim. Biz esnaf olarak eskiden geçen sene iki arabanın arkasını ben iki T L'ye doldurdum. Şimdi on iki T L'ye dolduruyorum. Bak ona göre düşün. Geçen sene iki T L iki arabanın arkasını üç veyahut da üç T L. Şimdi on iki T L dolduruyorum. Bak buyurun, buyurun. Bak alamıyor işte.
Millette para yok ki sana da müşteri olsun.
Bak mısırı alıyor, çekirdeği alıyor.
Hayır soruyorum mesela on lira, ben bunu on lira niye nasıl vereyim? Ben bunu diyorum on lira buna vereceğimi diyorum, keyfi bir çekirdek olarak on lira vereceğime giderim on liraya diyorum iki tane ekmek alırım yine karnımı doyururum diyor. Yani bizde artık keyfi harcamalar yok.
Adam parası yok, sırtını döndürüyorum, çalıyor. Ben utanım ki yüzüne veririm çünkü gücü yok. Vallahi sırtımı döndürüyorum, mahsustan bilerek yapıyorum ki adam alsın, gücü yok. Bir tane utanık ise ben sırtımı döndüreyim, bakayım alıp gidiyor, ben önüne çıkıp da demiyorum niye aldın. Adam durumu yok, parası yok, boş ver diyorum. Yani her gelen bir tane iki tane alıyor. Ben bu parayı günde üç yüz üç yüz lira meyvemi yiyorlar. Yok diyorum, ben idare ediyorum. Yani gerçekten öyle.
Peki sizce çözüm var mı?
Çözüm olması istiyoruz yani, biz diyoruz daha iyi olur. Büyüklerimiz, milletvekillerimiz tabii ki bir durumda bulunurlar. Geçime zor, vatandaş alamıyor, sıkıntılar çok. Her gelen iki yüz elli gram bir kilo alıyor. Yemek yemiyorum. Şurada yemek yiyordum yirmi iki lira, şimdi olmuş yetmiş lira. Durmadan çay simit yiyor.
Dün senin gibi bir dayıya mikrofon uzattım ben tekrardan. O dışarıda yemek yemenin bir lüks olduğunu söyledi. Sen bu konuda ne düşünüyorsun?
O, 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 o dayı demek ki zamanda kazanmış, biz kazanmadık. kırk yıldır bu İstanbul'dayım. Bir şey kazanamıyoruz. Affedersin, ne şen kuyruğu, ne uzanı ne kısanı. Aynı devam.
Peki bu ekonomik durumun seçim sonrası düzeleceğinden bir, bir niyetiniz var mı?
Ya düzelmese de bir umut vardır yani. Tabii ki umut, her şey umutla. Ben şimdi yaşım olmuş elli altı elli yedi, ben umutla bekliyorum. E tabii ki biz de umut bekliyoruz. Belki iyi olur. Yani belki de iyi olur.
Peki Türkiye'de bir mülteci sorunu var mı? Mesela insanlar ülkeye Suriyelilerin, Afganlıların ya da Pakistanlıların geldiğini ve bundan rahatsızlık duyduklarını, bazı insanlar bundan...
E, tabii rahatsız, tabii rahatsız. Hepsi diktatör, kafa tutuyorlar, konuşamıyorsun. Bir kişiyle burada tartış, yüz kişi getiriyorlar. Ben burada esnafım, görüyorum. Adamlar çok sıkıntılar yapıyor. Bir kişiye konuş. Adam geçen gün bana dedi, sahile insene diyor bana. Sahile gelsene diyor. Bak dışarıda gelen bir Türkmenistanlı. Bana diyor ki sahile gel dövüşek. Ben dedim git babam işine bak. Ben burada esnafım. Millet hep ben tanıyor, ayıp olur. Dedim yürü git hadi işine bak. Bana diyor gel sahile gel. Yani burada adamlar olmasa inan ki ben de döveceğim. Vallahi böyle ben de döveceğim.
Peki iktidara ya da muhalefete söyleyeceğiniz bir söz var mı?
Ben söyleyeceğim nedir? Bizi işte burada seyrediyorlar. Televizyonda da görürler. Biz de yardımcı olsunlar. Bir an evvel her şey ucuzlasın ki millet vatandaş şey olsun ya, geçinsin. Zordur yani hepimiz de zor. Ben, ben ailemle çalışıyorum. Beş kere saat üçte gece kalkıyorum. Akşam on ikide eve gidiyorum. Ekmeğimi zorla çıkarıyorum. Bak gece üçte hale gidiyorum. Sabah buraya geliyorum. Saat gece on ikiye kadar yine sabah hale gidiyorum üçte. Ekmek peşinde. Biz beş kişi, çoluk çocuk demeden. Sadece bir aile hanım evde oturuyor. Ötekte hepimiz çalışıyoruz. Yani hiçbir diyeceğim bir şey yok. Hepsine de teşekkür ederim.
İnsanlar emeklerin gayet emekli maaşının insanlara yettiğini düşünüyorlar. Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz?
Yalan söylüyorlar. Emekli zengin olur mu? Baksana fiyatlara. Berbat. Emekli ne alabilir? Ne alabilir emekli ya? He? Fiyat ev kirası. Kirada oturuyorsa emekli. Torununa hediye alamıyor. Yakınına bir şey götüremiyor. Emekli ne alabilir? bir lira verdi, on lira aldı. Doğru değil mi?
Yol yaptı, köprü yaptı, hastane yaptı diyorlar.
O, onu yapmak zorunda. Vergi alıyor bende, vergi, vergi. Vergi alıyor. O devletin işi. Yol yapacak, hastane yapacak, okul yapacak. Değil mi? Bu ne zam ya? Mahvetti emekliyi de, garibanı da mahvetti ya.
Peki sizce bu ekonomik krizi düzeltebilecek kurum ya da bir kişi var mı?
Şimdi bu ekonomik krizi halk kendi iradesiyle de düzeltir. <clears throat> O da şöyle olur. Bunların gitmesi lazım. Artık o gelecek olan iktidar e, adayları e, bir çaresini bulacaklar. Değil mi? Planları da var, projeleri de var. Yani halktan, emekten, insanlıktan, insan haklarından yana, demokrasiden yana bir şey yaptılar mı bunlar bugüne kadar? Yok. E bunların iddiası var. Geleceklerin, gelecek e, yani <laughs> adayların e, düzeltebileceğine inanıyorum yani. Bunlar da artık bıktık, osandık yani, gitsinler.
Peki sizce Türkiye'de bir mülteci sorunu var mı?
Berbat, berbat. Ne bu ya? Bu ne ya? Kenyalı, Afganlı, Suriyeli, Iraklı otobüslere biniyoruz. Tıklım tıklım. Bizde beş kişi ise onlarda on kişi. Saygısızlar da gitsinler. Faydası var mı Türkiye bunların? Ne faydası var? Faydası varsa gitmesinler. Zararda başka bir şeyleri yok. İstemiyoruz.
Peki son olarak söyleyeceğiniz bir şey var mı iktidara ya da muhalefete?
Ben e, muhalifim. İktidarı sevmiyorum, desteklemiyorum. <laughs> Onu da söyleyin yani. Ben muhalifim.
Ee, ekonomiden, siyasetten, demokrasiden yana bir kaygınız ya da olumlu olumsuz düşünceleriniz var mı?
Türkiye'de var tabii, ben Almanya'da yaşadığım için öyle bir kaygım yok. Ama burada tabii ki görüyorum e, e, bizler yiyip içerken e, insanların böyle boş gezmesi, bir şeyler almak istiyorlar ama alamıyorlar, onu görüyoruz, üzülüyoruz yani. Akrabalarımda da görüyorum, çevremde de görüyorum. Yani üzülüyoruz.
E peki Almanya'da yaşayan bazı gurbetçiler Almanya'nın da ekonominin Almanya'da da daha kötü olduğundan dem vuruyorlar. Sizce bu konuda bir tutarsızlıkları var mı? Almanya ile Türkiye ekonomisini siz kıyaslayabilir misiniz acaba?
Mümkünü yok ya. Şimdi Almanya'yı nasıl buraya kıyaslayabiliriz ki? Yani gerçekten de Almanya, yani o kadar şeyler yaşandı dünyada olan şeylerden ama hiçbir zaman bir kriz, herhangi bir şey bize yansımadı yani. Halk olarak hepimiz de iyiyiz. Geçim sıkıntısı yok. Keşke burası orası gibi olabilse. İstemez miyiz? Ya kendi vatanımız. Sonuçta e, döneceğimiz yer burası. Öyle değil mi yani? Şimdi Almanya'da bir gün ya ben zaten bu ülkemde yaşamak istiyorum ama gelip görünce ya ben diyorum ben burada nasıl yaşayabilirim? Ya gerçekten beş bin beş yüz, altı bin, yedi bin, ben bir bin avro bozuyorum, on sekiz bin T L'ye yakın bir para. İstediğim gibi yaşıyorum, yiyorum, içiyorum. Ona rağmen ya diyorum daha yeni bozdum, iki üç gün oldu, bu on sekiz bin T L nereye gitti? Gerçekten buna samimiyim yani. Bazıları bizi vatan haini diyor. Yok arkadaşım, alakası yok. Ben kendi ülkemin çıkarını düşünürüm. Çocuğumun geleceğini düşünürüm. Beni ne ilgilendirir baştaki ya? Baştaki gelip geçici. Baki olan ülkemizdir yani. Vatanımız, öyle değil mi? Bazıları bunu şey meselesine getiriyor. Yani Fenerbahçe Galatasaray maçı gibi düşünün. Ben onlara bile gülüyorum. Birbirine kavga etmeleri, şey yapmaları yanlış. Yani burada da ülkemiz, ülkemizin çıkarı önemli. Öyle değil mi?
Peki bu ekonomik sorun ya da Türkiye'deki demokrasi sorunu sizce nasıl çözülecek?
Ya bir kere bu baştakinin bir kere bence gitmesi lazım. Ondan sonra ne bileyim yani benim şu an kendime yakın bulduğum partilerde açık söyleyeyim. Açık sözlü bir insanım H D P. Yani ondan sonra C H P ne bileyim yani onlara da yani Kemal Kılıçdaroğlu'ndan dolayı hani biraz güvenim geldi yani daha doğrusu. Bence bunlar birlik olup hepimiz birlik olup yani bir şeyler yapabiliriz, değişebilir yani.
Türkiye'de yaşayıp da bu kadar ekonomik zorluk içinde insanlar varken bazı insanlar yollar, köprüler, hastaneler yaptı diye iktidarı e, bütün politikalarını onaylıyorlar. Bu insanlar hakkında düşünceleriniz neler?
Ya yanlış. Yani bir kere yol, köprü konuştuğumuz zaman Almanya'da mesele, inan ki bize gülüyorlar yani. Orada da yollar yapılıyor, köprüler yapılıyor ama bir de hani nasıl desem yap işlet. Ya sonuçta bunu ödeyecek kişi kim? Halktır. E halkta da ekonomi yoksa, değil mi? O güç yoksa e sen sürekli onu borçlandırıyorsun. Bunun neresi iyi olabilir yani? İyi olabilir mi? İmkanı yok.
Peki günümüz Türkiye'sinde demokrasi sorunu ile ekonomik sorunun bir bağlantısı olduğunu düşünüyor musunuz?
Yani yüzde yüz. Tabii ki, tabii ki yani şimdi e, demokrasi yani adaletin olmadığı bir yerde ekonomi düzelebilir mi? Düşünün ben bir yabancı e, ülkede yaşıyorum.
Milyarderim veya her neyse yatırım yapmak istemiyorum. E şimdi buraya ben nasıl yatırım yapabilirim? Adalet yok. Yani görüyorsun yani bunu gerçekten de halk olarak A K P'lisi, M H P'lisi kardeşçe böyle birlik olup bu işi çözmemiz lazım. Yani o da artık bu insanlar yirmi yıl oldu değil mi? yirmi yirmi bir oldu. Bunların artık gitmesi lazım. Ben ondan yanayım.
Gündeminizde tam olarak ne var? Türkiye'nin gündeminde ve sizin gündeminizde.
Benim gündemimde Türkiye'deki milletimin gündemiyle aynı. Ekonomi, işsizlik ve ne olacak bu ülkenin hali.
Peki mikrofon uzattığımız bazı insanlar Türkiye'de ekonomik bir krizin ya da ekonomik bir düzensizliğin olmadığını iddia ediyorlar. Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz?
Yani bu konuda ideolojik bakanlar bunu söyleyebilir veya çok tersini de söyleyebilir. Ama e, iyi şeyler olduğunu gördüğümüzü söylediğimiz gibi kötü şeyleri de rahatlıkla dile getirmemiz lazım. Şu anda dünyada da bir kriz var ama ülkemizdeki kri-, krizin dünyadakiyle e, birkaç kat daha fazla. Ölçek ekonomisi çok kötü. Bu da tabii dolarizasyondan kaynak.
Peki sizce e, seçimle beraber iktidarın değişmesiyle ekonominin de düzeleceği arasında bir bağlantı var mı?
Şimdi hangi iktidar gelirse gelsin işi hakikaten zor. Çünkü biraz bazı şeylerin çivisi çıktı. Gerek enflasyon ortamında gerek işsizlik ortamında. E, bunun düzelmesi en az bir iki üç yıllık istikrarlı iyi bir politikayla düzelebilir. Gerek iktidar, şu anki iktidar devam ederse onların da işi zor, sıkı bir ekonomik politika uygulamalar lazım veya muhalefet. Popülisti artık bu ülkemiz kaldıramaz popülist yaklaşımı.
Peki günümüz Türkiye'sinde e, demokrasi sorunuyla ekonomik sorunun bir paralel bir bağlantısı olduğunu düşünüyor musun?
Çok fazla düşünmüyorum. Yani demokrasi tabii bu demokrasi önemsiz değil anlamında söylemiyorum. Diktatörlüklerle e, yönetilen ülkelerde de insan hakları sorunu zaten var. Ekonomik sorun çok daha fazla var. Ama demokrasi, ekonomi, hukuk e, ki insan hakları bunun şeyinde, bunlar hepsi at başı beraber ilerleyen ülkelerde bunlar birbirinden etkileniyor ister istemez.
Peki Türkiye ekonomisini ya da Türkiye demokrasiyi kurtarabileceğini düşündüğünüz isimler var mıdır?
Bu konuda kötümserim.
Çok mu?
<laughs> Kötüm yani e, çünkü iktidara geldikten sonra anlaşılıyor. Hakikaten e, ondan önceki ajandasını bilemiyorsun. Yani altılı masa şu anda Türkiye'de çalışmalar yapıyor. Kötü niyetli olmama, olmadıklarını zaten biliyoruz ama e, biraz daha ayakları yere basan, halka güven veren çalışmalar içerisinde olmaları lazım. E, yani gelen iktidara, iktidarda olsun, belediyelerde iktidarda olsun. Siyaset biraz da maalesef ülkemizde bunun için yapıyor. Önce kendi ve kendi adamlarının menfaatini koruyor. Halkın menfaatini en son düşünüyorlar. Popülist yaklaşımla evet başlangıçta belli bir vaat veriyorlar ama nasıl önceki dönemlerde halen devam eden bir sermaye aktarımı varsa halktan belli bir zümreye. E şimdi gelen e, kesim de iktidarda milletin Çok büyük çoğunluğun kafasında bu var inan. Acaba diyor o parti gelirse o da kendi yandaşlarını şey yapıp bizi unutur mu diye bir korku var. Çok önemli.
Peki Türkiye'deki mülteci sorunu hakkında ne düşünüyorsunuz son olarak?
Mülteci sorununu e, ideolojik olarak yaklaşmamak lazım geldiğine inanıyorum. Biz çünkü Türkiye bir imparatorluk bakiyesi. Yüzyıllardır bütün dünyadan kendi tebaamız olan veya dışarıdan gelen bütün e, mültecilere, sığınmacılara hangi iktidar olursa olsun hayır diyemez, diyememiştir, diyemeyecektir de. Ama bunu e, akıllı, iyi bilimsel ve akılcı politikalarla absorbe etmek, belli bir kontrol içerisinde bir proje altında değerlendirmekte fayda var. Yani mülteciler şudur geldi şöyle, tabii ki ekonomik sıkıntı olunca halkın bu konuları istismar edenlerin şeyine biraz daha dolmuşuna binebiliyor ama yok. Hiç kimse kendi memleketini bırakıp gelmez kardeşim.
Mikrofonu uzattığımız bazı insanlar Türkiye'deki ekonominin e, ekonominin darboğazı olduğunu düşünüyorlar. Sizin bu konuda bir fikriniz var mı?
Herkesin gününden memnunum. Allah'a şükür her türlü memnunum. Düşüncesi ayrı, herkes memnun olamaz. Memnun olacak diye bir şey de yok. Ama ben memnunum.
Peki en son ne zaman tatile gittiniz?
Hayatımda hiç gitmedim ki tatil.
Peki sizce Türkiye'deki ekonomi e, darboğazı olmasaydı sizin e, önceden de bir tatile gitme planınız ya da farklı bir şeyiniz olmayacak mıydı?
Tam böyle öyle bir planım da yok, öyle bir şeyim de yok. Param da olsa e, tatile gitmem ya.
Size göre her şey Türkiye'de normal akışına devam ediyor.
İşi normal, şu anda iyi. Bundan beterleri var. Günlerimiz iyi gene.
Ki Türkiye'de bir açlık, bir ekonomik sıkıntı sizce de cidden yok mu?
Türkiye'de açlık diye bir şey yok. Ben inanmıyorum. Herkes istediği gibi yiyor, içiyor, yaşıyor. Bakıyorsun, bakıyor, bazı ülkeler şeyler, savaşta şeyde, açlık, susuzluk, kıtlık her şey. Bizde ne var Allah'a şükür, her şey yerinde ya. Hiçbir sıkıntı yok.
Bazı insanlar Türkiye'de ekonomik bir sıkıntı olduğunu söylüyorlar. Bazıları da ekonomik bir sıkıntı olmadığını söylüyorlar. Sizin bu konuda fikirlerinizi almak istiyorum.
Aynen öyledir. Sıkıntı çoktur. Kimse geçinemiyor.
Peki sizce bu sorun nasıl düzelecek? Bunun bir garantisi var mı? Muhalefet ya da iktidar.
Düşecek, başkası gelecek düzeltir. Başka çare yok. Başka çare yok.
Peki e, iktidarın değişmesi durumunda ekonomik düzenin de değişeceğinden ümidiniz var mı?
Tabii sıkıntı çekecek. Sıkıntı zaten bütçe kalmamış. Bütçe boştu şu an. Düzene kadar da bayağı zahmet çekeriz. Sonra iyi adam, adaletli bir adam gelirse düzeltir.
Peki sizin Türkiye'yi bu ekonomik darboğazdan çıkaracağına inanacağınız bir kişi, bir politikacı var mı peki?
Vardır, niye yoktur ki? İmamoğlu vardır, Selahattin Demirtaş vardır. İkisi düzeltilebilirler. Bıraksanlar ikisi de iki senenin içinde Allah izin verirse ikisi de düzeltir.
Sizde tam olarak ne var?
Gündemimizde tam olarak ne var? Zamlar var şu an.
Türkiye'de ekonomik bir buhran, ekonomik bir darboğaz olduğunu düşünüyor musunuz?
Tabii ki. İlla ki var yani şu an kim ne derse desin hani ister AK Parti yandaşı olsun ister AK Parti karşıtı olsun fark etmez.
Hani şu an ülkedeki durum gerçekten de içler acısı. Hani bu Adnan Menderes dönemini tabii yaşımız yetmez o zamana büyüklerimiz anlattığına göre. O döneme kötü diyorlardı ama şu anki dönem onun iki katı daha kötü. Kim ne derse desin bu konu hakkında.
Peki bunun çözümü olacak kurum ya da kişiler mevcut mu? Bunun bir seçimle düzeleceğinden e, bir garantiniz var mı?
Ya bunun bir seçimle düzeleceğinden bir garanti kimse veremez. Ya şöyle de söyleyebilirim hatta bunun düzeleceğine de kimse garanti veremez işin açığı. Çünkü e, hani her şey almış başına gidiyor. Ya en basit örneğini vereyim. Hepimiz kullanıyoruz belki sigara. otuz bir liraydı, şu an yine zam geliyormuş, otuz üçe çıkıyormuş içtiğim sigara. Bunlar hani şahsi ihtiyaçlar. Bir de genel ihtiyaçlarımız var ki hani bunun içerisinde yolculuk olsun, yeme içme olsun, kıyafet olsun, giyim kuşam olsun had safhaya ulaştı. Öyle söyleyeyim size.
Peki mikrofon uzattığımız bazı insanlar Türkiye'de her şeyin de güllük gülistanlık olduğunu, herhangi bir sıkıntının olmadığını, iktidarın yollar, köprüler ve hastaneler yaptığını söylüyorlar. Bu kişiler hakkında bir düşünceniz var mı?
Şöyle söyleyeyim, e, iktidar yolu yapıyor. Şimdi aracı olan insanlar e, yakıt alamıyor, yol yapsan ne yazar? Hastaneye giriyorsun, hastanelerin birçoğu zaten ateş pahası olmuş. Hani bir muayene ücreti, şuraya gitsen bir muayene olmaya iki yüz elli üç yüz liradan ağzını açıyor. Senin günlüğün ne ki sen hani iki yüz elli üç yüz lira muayeneye veresin. İlaçlar keza yine aynı durumda. Hani çok şükür sigortamız var, bir kısmını karşılıyor. Ama olmayan insanlar bunlar ne yapacak? Yani bu yol yapmak, cami yapmak ya da şey yapmaktansa okul yapsınlar, insanları bilinçlendirsinler. Bu daha iyi değil mi? Şu an e, bazı ülkelerin git, ya en basit örnek e, Küba yüzde doksan dokuzu okumuş kesimdir. yüzde doksan dokuzu düşün. Senin ülkenin yüzde kaçı okumuş kesim?
Türkiye'deki e, demokrasi sorunuyla ekonomik sorun arasında doğru paralelde bir bağlantı var mı?
Herhangi bir bağlantı yok. İkisi de birbirinden bağımsız hareket işin açığı. Ne ona bağdaşıyor ne de ona bağdaşıyor. İkisi de birbirinden bağımsız. Hani kendi cumhuriyetlerini ilan etmişler gibi hareket ediyorlar. Öyle söyleyeyim sana.
Peki e, son olarak Türkiye'de bir mülteci sorunu o, sizce var mı?
Haddinden fazla. Kendi ülkemde kendimi yabancı hissediyorum. Adres sorun ya ben barmenim. Geçen işte Kilyos'a gittim. Hani ekstra olarak gidiyorum barmenlere. Kilyos'a gittim. Kilyos'ta bile ya düşün yani adres sormak istediğim ilk insan karşıma yabancı çıkıyor, Arap çıkıyor. Keza hani hemen şu çevremizde Esenyurt. on kişiye sorsan bir tane Türk belki denk gelir. Belki. Avcılar keza öyle. Kendi bölgemiz, kendi yaşadığımız yer, kendi semtimiz. Kavgalar oluyor. Dört tanesi, beş tanesi köpek sürüsü gibi bir tane kendi vatandaşımıza saldırıyor. Geçenlerde metrobüste bir olay geldi başıma. Ee, festival vardı, Gezgin Fest. Oradan geliyorum. Oradaki kısım belli yani. Ya şort giyiyorlar, etek giyiyorlar. Hani kadınlar, kızlar fark etmez. Bizden kimse kafasını çevirip bakmazken üç tane yobaz Arap öyle söyleyeyim sana, böyle dikilmiş kızları izliyor. Keza bundan ilk önce bizim hani bir abi vardı yanımızda. O rahatsız oldu, o uyardı. Sonra işin içine biz girdik. Hani iş farklı boyuta döndü, kavgaya dönüştü. Çok şükür o konuda da bileğimiz de sağlamdır, haklarını da verdik yani.
Peki sizce şu an Türkiye'yi kurtarabilecek bir kurum ya da bir kişi sizce mevcut mu? Gönlünüzde yatan kişi kim?
Benim gönlümde yatan kişi e, işin açığı yediler. iki bin dokuzda Maraş'ta dağda rahmetli Muhsin Yazıcıoğlu'ydu. Onun harici şu an sanmıyorum ya.
Ben Atatürkçü bir insanım. Atatürk ilke ve inkılaplarına hani layık olan bir vatandaş, bir birey, bir genç olarak yaşamaya çalışan biriyim. Atatürk'ün kurduğu bir partide, C H P gibi bir partiden bahsediyorum. Böyle bir insanların bulunması, böyle bir insanların yer edinmesi kesinlikle oyumun bir tanesinin nasip olmasına sebep olur. Sen e, bu Canan Kaftancıoğlu muydu? Atatürk ve Atatürk'ün askerliği, askerleri izlemeye korkan bir insan, sen Atatürk'ün kurduğu bir partide yer edinemezsin. O yüzden ne AK Partisi, ne C H P'si, ne M H P'si, ne H D P'si hiçbir şekilde ne bu ekonomik krizi çözebilir, ne de bu ülkenin başına durmaya layık insanlar değillerdir. Partiler değillerdir.